Razı duyuyor. Nasılsınız, iyi misiniz diyor babaanne.
Kulakları duymuyor.
Nasılsın, iyi misin diyor kaymakam bey.
Şükür, şükür, şükür. Artık oradan ben okula gittim. 10 yaşımda. Biz o sabunlarla para, yemek parası yapardık, yıkardık.
Anladım. Aklı fikri var mı çok yerinde kaymakam bey.
Vallahi maşallah yani. Ya. Hala böyle şey yapıyorsunuz.
Ondan sonra Yunan zamanı Bursa'ya götürüyor babası. Bursa'da ev kiralıyorlar.
Tabii.
Zaten bir evi bir kızıymış.
Ama sağlıklısın maşallah değil mi?
Ama
Sağlıklısın diyorum, iyi diyorum.
Başı ağrıyor, başı
Tamam diyor.
Yani o da bir maşallah diyorum. Bütün sorduğum sorulara cevap ver.
Maşallah diyor, aklın fikrin yerinde diyor, her şeyin diyor.
Bir tane de.
Al, al bunu.
Al. Cennet bahçeleri diye bir bahçe yapıldı.
Al kaymakam bey. Kaymakam bey bir fotoğraf alın isterseniz.
Şöyle. Ha. Evet, çok daha güzel.
Çekiyorum. Hiç bozmayın. Bir tane daha. Kaymakam siz de şey yapın.
Şöyle. Şu sertifikayı da şöyle tutalım.
Tamam.
Cennet bahçeleri.
Çok teşekkür ederim.
Kaymakam buraya bakın.
Sakarya'nın neresindeydi diyor.
Tamam.
Sakarya neresinde? Evet, merak ettim de.
Yazmıyor. Cennet Anneleri Hatıra Ormanı diye bir yer. Sakarya ilinde bir yerde.
Serdivan mı?
Fidan dikilmiş teyzenin adına.
Çok teşekkürler. Çok teşekkür
Genel Müdürlüğümüzün hediyeleri bunlar da.
Çok teşekkür ederiz.
Şöyle bırakalım.
Çok teşekkürler.
Şöyle değil bana şöyle.
Anneler Günü de kutlu.